Merhaba değerli dostlar, ben Demir, kanalıma videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ne getirinize geldiniz. Bu videomda sizlerden gelen replaylere göz atacağız, birlikte atacağız. Bakalım ne almış arkadaşlar, onu hep beraber görmüş olacağız. Buyurun iyi seyirler dostlar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, iyi olmaya devam ediyorsunuzdur. Her zaman iyi olun. Kardeşim helikopter kaç ek? 15 olur. Spin 12 mi? O da olur. O da olur kardeşim. Ver parayı. Adam abla parayı ver. Parayı ver ulan. Büyücü abla paramızı ver. Ver bir max win. Ver bir max win. Ortalık şenlensin. Ver bir max win, ortalık şenlensin. Şenlensin. Boş geçme. Boş geçmemeye devam et. Devam et. Ne bağlayacağım? Baykuş bağladığını hiç görmedim bu ara. Kedi ve baykuş lazım bize. Baykuş olur. İşte budur. Abi. Abi çok güzelsin. Valla baykuşlarla direkt max win vermen. 10 numara 5 yıldız ya. Tebrikler dostum. Güzel para. Geçtik bir sonrakine. 2 lira betten Sweet Bonanza'dayız. Sweet'in Bonanza'da 1000'deyiz arkadaşlar. Sırdaşlar. Ömür boyu yoldaşlar. Ne gelmen gerektiğini biliyorsun kardeşim. Minix. Minix lazım, yeşil. Yeşil geldi. Elmalarla 1000x yok mu? 50x geldi. Lan 1000x yok mu? Lan 1000x. Aha buradaymış. <laughs> Devam. Tekrar de geliyordu ama kesti. Kesti. 20 bin lira para ver. Bir spinde 10.000x. Bir spinde 10.000x. 75x. Bir daha atar mı 1000x? Atabiliyor. Atmak isterse vallahi önünde kimse durmaz. Duramaz yani. Atmak isterse önünde kimsecikler duramaz. 187,5. Ne verdin? 21 bin liraya yakın para var. 10.000x'ten fazla. Ama biz 25.000x istiyoruz. Verme ihtimali var mı reis? Hadi ver be. Hadi ver be bak. Buraya bir 1000x patlatsana. Tam zamanı at şuraya bir 1000x. Atmıyorsun. Dostum atmıyorsun. 903 lira. Atsan güzel para vereceksin. 12 spin. Ve de son spin. 11.000x'e yakın. Tebrikler dostum. Geçtik biz bir sonrakine. Gene Sweet'teyiz. Bu sefer 8 lira betimiz var. Bu sefer 8 lira betimiz var. Betspor.
Evet. Ne kadar erken atarsan o kadar iyi. Ne kadar erken atarsan o kadar iyi. Ne kadar erken atarsan o kadar iyi. Aynen böyle işte. İşte budur abi. 57 bin lira. 57 bin TL ne yapar? 8 tane 25, 200 bin lira. Max Win'in dörtte biri. Ya bir Max Win verin bir görelim sizi be. Max Win'i nasıl veriyorsun bir görelim abi. Ama görelim, göster bize. Göster bize. Birader. Birader. Son spin'e geldik. Son spin'e geldik. Atar mı acaba? Sanki atmayacak. Ve atmadı. O güzel para verdi. Geçtik bir sonrakine. Tebrikler dostum. Bu sefer de 10 lira. Aynı sweet. 2 lira, 8 lira, 10 lira. Yükseliyoruz yavaş yavaş. Yavaş yavaş yüksel. Şimdi hocam yavaş yavaş oynat. Şimdi hocam yavaş yavaş oynat. Yavaş yavaş oynat. Yavaş yavaş oynat. Elmalar geliyor. Ha bin de geldi. Ya. <laughs> Parayı ver. Parayı ver 44.500 lira. 1000 çok güzel. Bu oyunda 1000 gelmez çöp oyun. 1000x. Bunun kurtarıcısı 1000x abi. 1000x gelmedi mi bir şey vermiyor. Vermiyor ki. Ama vermiyor ki. Bak buraya da atabilirsin. İstersen atabilirsin ama istemiyorsun abi. İkinci bini atmıyorsun. İkinci bini attıramadık sana reis. Hala attıramadık. Gene attırmadım. Yeşiller yerinde kaldı. Gördüm sizi. Sizi gördüm baba. Sizi gördüm baba sultan. Yaklaşık 5000x para verdi. Güzel para verdi. Güzel para verdi. Tebrikler 10 liraya. Geçtik bir sonrakine. 6.25. Dededeyiz. Yani 5 lira. Bet 5 lira. Enayi butonuna yakalanacak. 75 bin verir mi? Verebilir. Ne oldu lan? Bir an dondu replay. Niye? Tekrar başlatalım. Tekrar başlatalım reisler. Sevenin halinden sevenler anlar. Gel gör şu halimi, bir teselli ver. 50x'i gördüm. Bir de 100 var. 250 attı bir de şimdi sırayla. Lan çok güzel attı. At bir tane daha çarpan. Lan bir seferde <laughs> 500. 250 x geçti ama. Böyle yüksele yüksele götürüyordun. Bir teselli ver. Max win. Max win ver hele. Max win alalım oradan. Kardeşim. Kardeşim ne? 75 bin liraya alabilir miyiz?
55'e aldık. 55'e veren 20'yi de verir. Lan 20'yi. Geri kalan 20'yi de verir ki. Bence verdi ki. <laughs> Verdiler. Devam et. Mavileri 7'de bırakma. Mavileri 7'de bırakma. Mavişim mavilendim. Çok uzun sürmeyecek Max Win'i vermesi. Max Win'i vermesi uzun sürmeyecek. Mor at iki tane atmadı. Mor atsa kadehler de geliyor. 65. Ha gayret 10.000 lira kaldı. 10.000 TL kaldı. Atman gereken 10.000 lira kaldı kardeşim. Ha, devam et. Tam da attım. Devam et reis. Reis devam eder misin? Devam etmeye devam eder misin? 3000 lira. Tamam sür burayı işte. Sür burayı bitsin bu el. Bu el film bitsin. Film sonlansın bu el. Sonlandı. Sonlandı. <laughs> Sonlandı ki. Max Win. Atma daha şova gerek yok. Botunu çıkarma. Dede. 75 bin güzel para abi. 5 lira. Tertemiz para. Tebrikler dostum. Geçtik bir sonrakine. Yine donmuş bu. Bunu yeniden başlat. Starlight 1000'deyiz. 4 lira betten. 60 bin lira mı vereceksin? Ver abi. Ver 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 ver. Ver gelsin. Ver gelsin.
Let's go.
Ver gelsin. Ver gelsin. 112 kaçtı. Kaçma. Kaçma gel buraya. 250 de kaçtı. Abi kaçmasana. Kaçmamaya devam etsene. Tamam burası olur. 23 çarpan var. 23 çarpan var. Lacivert. La bir tane lacivert. Kalplerden sonra bir tane lacivert. Şu lanet laciverti at artık. Ha 500 de geldi. Bir 500 daha geldi. Maksimum olmadı. Ama güzel para verdi. Güzel para verdi. 30 bin liradan fazla. 32 bin. Ha gayret yarısını verdin. Geri kalan yarısını da verir misin? Lütfen. Lütfen. Ablacığım. Prenses abla. Prenses. Prenses. Parayı ver. Parayı ver. Sür biraz burayı.
Speed.
Lan sür burayı biraz be. Kardeş sür de işte. Maksimum ver. Maksimum istiyoruz. 34 bin lira.
To the stars.
Ne kaldı? 26 bin kaldı.
Celestial.
26 bin kaldı.
Star power.
Ha gayret. Kalpler 7'de kaldı. Kalpler 7'de kaldı.
Max vereceğim de. Çok uzattın. Uzattın. Evet bitti. Bu el max eli. Max win eli bu el. Aferin. Aferin. Yeter daha. Yeter yeter. Patlamana gerek yok. Oyun atmaya az kaldı. Doktorum nerede? 60 bin lira tertemiz para. Süper para. Geçtik bir sonrakine. Tebrikler dostum. Volcano Goddess diye bir oyundayız. 12 lira bet var. Neyi seçmiş? Neyi seçmiş, neyi seçmemiş? 6 spin. Gönder gelsin reis. Yapıştır gelsin. 15 adet toplayınca yani bütün ekranı doldurunca grant veriyor. 60 bin lira. 60 bin TL. Bu altın rengi olan güzel. Yeşil daha da güzelmiş. Oo, oo, şu mesele. Yeşil daha da güzelmiş. Babacım çok güzelmiş. <laughs> Güzelmiş. Devam. Altınlara, yeşillere devam et. Altın sarısı ve yeşil. Bir yeşil daha gelirse olur bu iş. Max win kaç acaba bilmiyorum ki. Güzel para vermedi mi? 3000x'ten fazla. Güzel para verdi bence. Son replay'imizde arkadaşlar. Tebrikler bu arada dostum. İzlemiş olduğunuz için teşekkürler. Sizleri sevdiğimi unutmayın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Eyvallah.